Ne oldu kızım? Sorun nedir? Niye durdun?
İçimde kötü bir his var. Ranveer'in yanındayım. Neden hala huzursuzum?
Ishaani, hadi kızım, vaktimiz tükeniyor, hadi.
Ishaani, evlenme konusunda kararsız falan mısın yoksa? Nikah yeminlerinden önce ben de böyle hissetmiştim de.
Çok güzel yenge. Bu şakanın tam zamanıydı. Ishaani bu demek. Ranveer onun için neden bu kadar deli oluyor acaba?
Şimdi ikiniz de ateşin etrafında dönüp bugün vereceğiniz sözlere her zaman uyacağınıza yemin edeceksiniz. Şimdi sağ elini uzat. Elini onunkinin altına koy.
Lütfen. Lütfen kızım. Çöz beni lütfen. Hadi. Korkma, sana zarar vermeyeceğim. Milan beni buraya kapattı. Lütfen çöz beni. Lütfen. Hadi lütfen. Acele et hadi.
Kimsin sen? Burada ne yapıyorsun? Milan'ı nereden biliyorsun? Arvin'in kıyafetleri neden burada?
Bunun için zamanımız yok. Önce Ranveer'e girip ona Milan'ın kim olduğunu anlatmalıyız. O çok tehlikeli bir adam ve onun yerini almak istiyor. Ranveer'i uyarmalıyız. Hadi çabuk gidelim.
Hemen gidelim.
Bakın, size bilmek istediğiniz her şeyi söyledim. Resmi ifademi verdim. Ailemle konuşmama izin verin. Gazoz afişi. Burası gerçek bir karakol değil. Bunlar da gerçek polis değil.
Ranveer?
Evet. Söyle. Şuraya bak. Beni bakışlarıyla öldürecek. Titredim, derinden bağlılar. Onları ayırmak eğlenceli olacak. Sonuçta ben Arvi değilim, Milan'ım. Bunu kimse anlamaz. Ama bu kız konusunda dikkat etmeliyim. Gözlerime bakma Ishaani. Gözlerim beni korkutuyor.
Çiçekleri ateşe serpebilirsiniz.
Ne? Çiçekleri mi?
Sorun değil peder. Ona tekrar söyler misiniz? Kendisi bugün fazla mutlu. O yüzden biraz telaşlı. Eğer karıştırırsa veya yanlış duayı okursa evliliğim tehlikeye girer.
Neden hepiniz öyle bakıyorsunuz? Ben çok mutluyum. Sonunda Ishaani ile evleniyorum işte. Hemen onu geri ver.
Kimseyi arayamazsın.
Gerçek polis olmadığınızı biliyorum. Beni neden buraya getirdiniz? Eğer beni kaçırdıysanız fidyenizi söyleyin.
Dadu, Raghav. Doğru söylüyorsun. Biz polis değiliz. Ve sen kaçırıldın. Ama para için değil.
Buz gibi bir kız. Ranveer neden buna deliriyor? Kahretsin. Artık ona katlanmak zorundayım. Patronunuz kim? Beni kaçırmanızı kim istedi?
Ne bakıyorsunuz? Tutun onu.
Hayır.
Şimdi onları birbirlerine bağlayalım.
Babaanne, sen yapar mısın?
Tabii.
Bağlamadan sonra sırada yeminler var. Ondan sonra da bu evde yaşama iznim olacak.
Yakalayın onu. Kaçmasın.
Aa, şu işe bak.
Işıklara ne oldu şimdi?
Elektrik mi kesildi?
Babaanne, uğurlu zamanın bitmesine sadece 10 dakika var. Ondan sonra nikah kıymak doğru olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.